Sevgili arkadaşlar, e, hepinize iyi günler diliyorum. Bu ünitemizde e, canlıların ortak özelliklerini işleyeceğiz. Bildiğiniz gibi biyoloji, e, biyo ve logos kelimelerinin birleşmesinden oluşmaktadır. Bios, yaşam ya da canlı demektir. Logos ise Latince'de bilim anlamına gelir. Dolayısıyla biyoloji kelime anlamı olarak canlı bilimi demektir. Yani canlıların kendisini inceleyen, canlıların birbirleriyle ya da çevreleriyle olan ilişkilerini inceleyen bilim dalına biyoloji denir. Peki, canlı ne demek dediğimde, net bir tanım istediğimde öğrencilerimiz genelde e, zorlanırlar. Hepimiz şunu biliyoruz tabii ki. Örneğin sorduk, e, tahta kalemi bir canlı mıdır? Hepiniz e, cevapları veriyorsunuz. Tabii ki değil hocam. E, bir canlı örneği verin dediğimde işte kedi, ağaç, köpek neyse bir sürü şey söyleyebilirsiniz. Veya bir varlığa e, canlı mı değil mi diye sorduğumda birçoğunuz onun varlığın canlı olduğunu ya da cansız olduğunu ayırt edebilirsiniz. Peki hiç dikkat ettiniz mi? Canlı dediğimiz varlıkların tümünde görülen e, belirleyici faktör özellikleri nelerdir? Şimdi bu ünitemizde bunları göreceğiz. Sizlerden e, canlıların ortak özellikleri olarak bahsedeceğimiz tüm canlılarda görülen özelliklerden e, örnekler düşünmenizi istesek aklınıza bir şeyler geliyor mu acaba? Söylediğinizi düşünüyorum bazılarınızın şu an. İçinizden geçirin. Neler olabilir mesela? Evet, e, şu an düşünceleriniz okunuyor. Bakalım nelermiş canlıların ortak özellikleri olarak neler sayabilirmişiz? Hücresel yapılı olma, beslenme, enerji üretip tüketme, boşaltım, metabolizma, adaptasyon, mutasyona uğrayabilme, etki tepki ya da diğer adıyla uyarılma, homeostasi ya da diğer adıyla kararlı bir iç denge, organizasyon, hareket, üreme, hücre içi hidroliz ve daha aslında hücre içerisinde gerçekleşen protein sentezi, D N A'ya sahip olma, R N A'ya sahip olma, enzim bulundurma, enzim kullanma gibi bir sürü faktör sayılabilir. Peki genelde öğrencilerimizin karıştırdığı e, bazı ortak özellikler de var. Mesela <clears throat> bazılarınızı duyabiliyorum. Hocam solunum. Solunum e, öncelikle soluk alıp verme değildir ki öyle olduğunu düşünürsek zaten e, herkes soluk alıp vermez. E, örneğin e, bir bakteriyi düşünelim. E, böyle bir akciğeri yoktur. E, nefes alıp vermek gibi durumu yoktur. Solunum tanımsal olarak e, enerji verici yapı taşlarının parçalanarak içerisindeki kimyasal enerjinin açığa çıkartılmasıdır. Fakat e, Burada solunum ikiye ayrılır. Oksijenli solunum ve oksijensiz solunum. Bir de fermantasyon olayı vardır. Fermantasyon solunum olarak sayılmaz. O yüzden fermantasyonla enerji üretip tüketen canlılar vardır. Solunumu canlıların ortak özelliği olarak alamıyoruz arkadaşlar. Bir de sindirim vardır arkadaşlar. Sindirim dışarıdan alınan bir besinin e, hücre içerisinde ya da hücre dışında monomerlerine kadar hidroliz ile parçalanması olayıdır. Parazit yaşayan canlılar sindirim yapamazlar. Onlar hazır sindirilmiş besinler ile beslenirler. Burada karıştırdığımız nokta şudur. Sindirim olayı hidroliz tepkimeleriyle gerçekleşir. Doğrudur. Ama hücre içinde depolanan bir besinin hidrolizi, örneğin hayvanlar e, karbonhidratların fazlasını glikojen olarak depolarlar ve depoladıkları glikojeni ihtiyaçları olduğunda glikoza çevirirler karaciğerlerinde. Bu karaciğerdeki glikojenin glikoza dönüşümü hidroliz olayıdır. Ama sindirim olayı değildir. Parazit yaşayan bakterilerde ve bazı canlılarda yine depo polisakkaritleri vardır. Ama onlar dışarıdaki bir glikojeni içine alıp içeride sindiremezler ya da dışarıya enzimlerini göndererek dışarıdaki glikojeni glikoza çeviremezler. İçerilerindeki depo besini hidroliz edebilirler. O yüzden sindirim de ortak özellik değildir parazit canlılardan dolayı. Peki arkadaşlar, <clears throat> canlıların ortak özelliklerinden hücresel yapılı olmakla başlayalım. Ne diyelim? Tüm canlılar hücre ya da hücrelerden oluşurlar. Bu terimi çok fazla duyarız. Tüm canlılar hücre ya da hücrelerden oluşur. Peki içimizde hücrenin tanımını verebilecek olan arkadaşım var mı? Hücre ne demek? Duyar gibiyim. E, canlının en küçük yapı taşı, canlının en küçük e, birimi vesaire klasik tanımlar duyuyorum şu an sizden. Canlı ile ilgili. Şimdi arkadaşlar şunu unutmayalım. E, canlı da bir varlıktır ve tüm varlıklar atomlardan oluşur. Dolayısıyla canlıların da en küçük e, yapı taşı kavramını kullanırsak atoma kadar gideriz. Hücreler yaşamsal özellik gösteren en küçük birliklerdir. Başka bir tanımla, ki ben bu tanımı çok severim, canlılık özelliği gösteren en küçük molekül topluluğuna hücre denir. Bunu unutmayalım. Güzel bir tanımdır. Peki burada dikkat etmemiz gereken şey yine tanımda. Hücre ya da hücrelerden oluşur diyor canlı. Demek ki bazı canlılar tek bir hücreden oluşuyor. Yani tek hücreli. Bazı canlılar ise bir sürü hücreden oluşuyor. Yani çok hücreli canlılardır. Demek ki hücresel yapılı olma canlıların ortak özelliği ama çok sayıda hücreden oluşma ya da tek bir hücreden oluşma ortak özellik değil. Ne demiştik? Canlıların bazıları tek hücreli, bazıları çok hücreli. Peki tek hücreli canlı örneği söyleyebilir misiniz arkadaşlar bana? Aklınıza gelen var mı? Hemen amip duyar gibiyim. Amip, e, öglena, paramesyum. Arkadaşlar bunlar tek hücrelidir, doğrudur. Bir de iki tane alem var ki bu alemlerin tamamı tek hücrelidir. Hangi alemler bunlar? Bakteriler ve arkeler. Demek ki bakteriler, arkeler, amip, öglena, paramesyum tek hücreli canlı örnekleriymiş. Peki çok hücrelilere örnekler verelim. Örneğin insan çok hücrelidir. Milyarlarca, belki trilyonlarca, belki daha da fazla hücreden oluşurlar. Bitkiler yine çok hücreli canlılardır. Hayvanların tamamı çok hücrelidir ki insanlar hayvanlar aleminde yer alıyor. Ee, mantarların birçoğu çok hücrelidir ama bira mayası gibi tek hücreli olanları da vardır. Ee, Protista alemi, yani bu amipin, öglenanın bulunduğu alemde çok hücreli olan canlılar da bulunur arkadaşlar. Peki, şimdi arkadaşlar bakteriler ve arkeler e, diğer canlılardan farklı hücre yapısına sahip ki canlılardaki hücresel yapıları ikiye ayıracağız. Bakalım onlar nelermiş. Şimdi iki tane e, hücre yapısı çizdik buraya. E, büyüklüklerini biraz farklı çizdik. Şimdi hücreler yapısal e, olarak ya da gelişmişlik düzeylerine göre ikiye ayrılabilirler. Sizce hangisi daha gelişmiş bir hücre? Ona bakalım şimdi. Soldaki hücre daha ilkel bir hücre gibi duruyor. Sağdaki e, hücrede farklı olan, bakın şuradaki şu oklarla çizdiklerimiz biraz daha e, soldakinden farklı görünüyor. Peki bu hücreler neler? Önce onlara bakalım. İsimlerini hatırlayan var mı? Duyar gibiyim. Bakalım. Soldaki hücremiz prokaryot hücre, sağdaki hücremiz ise ökaryot hücre olacak. Karyo arkadaşlar çekirdek demek. E, karyokinezden hatırlayın, çekirdek bölünmesiydi. Prokaryot. Pro da önce demek. Prokaryot çekirdekten önce demektir. Yani prokaryot hücrelerde bakın gördüğünüz gibi çekirdek yapısı gelişmemiş.
Ee, ökaryot hücrede ise zarla çevrili bir çekirdek yapısı gelişmiş. Peki öğretmenim prokaryotta çekirdek yok ama D N A var. Bakın D N A ve R N A sitoplazmaya dağılmış halde. Ökaryot hücrede ise D N A çekirdeğin içerisinde. Peki e, hocam bir de böyle kare kare çizmişiz. Yine zarları var bakın. Zarlı organeller prokaryot hücrede yokken ökaryot hücrede var. Demek ki prokaryot hücre ile ökaryot hücrenin farkı, prokaryotta zarla çevrili bir çekirdek yok ve prokaryotta zarlı organel yok. Peki arkadaşlar neler var neler yok onlara bakalım şimdi. Ortak olanlara bakalım. Şurası hücrenin sitoplazma dediğimiz kısmıdır arkadaşlar. Sitoplazma dediğimiz kısmıdır. İkisinde de ortak olarak bulunur. Yine ribozom dediğimiz kısım ortak olarak bulunur. Ve burada e, hücre zarı dediğimiz kısım yine ortak olarak bulunacak. D N A ikisinde de var, R N A ikisinde de var arkadaşlar. Bakalım şimdi. Sitoplazma, ribozom, hücre zarı, D N A, R N A. Peki arkadaşlar farklı olan özellikler nelerdi? Onlara bakalım. Zarla çevrili çekirdek. Bakın ökaryotta var, prokaryotta yok. Zarlı organel ökaryotta var, prokaryotta yok sevgili arkadaşlar. Peki kimler prokaryot hücre yapısına sahip, kimler ökaryot hücre yapısına sahip? Bunlara bakalım. Bakteriler ve arkeler prokaryot hücrelidir. Diğerlerini aklımızda tutamasak bile bakteriler ve arkeler hariç diğer tüm canlılar ökaryot hücreye sahiptir diyebiliriz arkadaşlar. Diğer alemler kimlerdi? Hayvanlar, mantarlar, e, protistalar ve bitkiler. E, dört farklı alemdi. Ökaryot hücrelidirler. Peki arkadaşlar, şimdi e, tek hücre çok hücreli canlı olayına girdiğimizde bakteriler ve arkelerin hepsi tek hücrelidir. Yani prokaryot canlıların hepsi tek hücrelidir. Tamam. Öğrenciler burayı çok karıştırdığı için buraya giriyorum. Ama tek hücrelerin hepsi prokaryot değildir. Yani prokaryot tek hücreli demek değildir arkadaşlar. Prokaryot çekirdeği olmayan demektir. Ama doğrudur, prokaryotların hepsi aynı zamanda tek hücrelidir. Peki tek hücreli olup prokaryot olmayan, prokaryot hücre yapısına sahip olmayan bir canlı var mıdır?
Biraz önce de bahsetmiştik. Amip, öglena, paramesyum gibi canlılar tek hücrelidir. Fakat bunlar ökaryot hücre yapısına sahiptirler. Yani neleri vardır bunların? Zarla çevrili organelleri ve zarla çevrili çekirdekleri vardır. Prokaryotların hepsi tek hücrelidir ama tek hücrelerin hepsi prokaryot değildir. Amip, öglena, paramesyum gibi. Peki arkadaşlar bir örnek çözelim buradan. Öğretici olması açısından basit bir örnekle gidelim. Aşağıdakilerden hangisi canlıların ortak özelliğidir? Canlıların ortak özelliği demek ne demek? Tüm canlılarda görülür demek. Yani e, X canlısında var, Y canlısında yok şeklinde bir özellik olmayacak. Hücresel yapıdan bahsettiğimiz için hücreyle ilgili bir örnek hazırladık. Cümlelere bakalım şıklara tek tek ve doğru yanlış gidelim. D N A'ları sitoplazmaya dağınık halde bulunur. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bu sizce doğru mu, yanlış mı? Evet, cevapları duyar gibiyim. D N A'ları sitoplazmaya dağınık halde bulunmak o zaman çekirdekleri yok demektir. Zarla çevrili çekirdek bulunmayan canlılar prokaryot hücrelidir. Ökaryot hücrede ise D N A'lar zarla çevrili çekirdek içerisindedir. Sitoplazmaya dağılmamış haldelerdir. O halde bu prokaryot canlılara ait bir özelliktir. Tüm canlılarda görülmez. Diğer bir maddeye bakalım o halde. Diğer seçenek R N A'ları sadece çekirdek içinde bulunur. Arkadaşlar biraz önceki şekli hatırlarsanız R N A'lar ökaryot hücrede hem çekirdekte hem de sitoplazmada bulunur. Prokaryot hücrede ise zaten sitoplazmada bulunur. O adamlarda çekirdek yoktur. Dolayısıyla bu seçeneğimiz de yanlış oluyor. Peki protein sentezinde görevli yapı bulundurur. Protein sentezinde görevli yapıyı e, hatırlar mıyız bilmiyorum. E, hücre konusunda anlatacağız detaylıca ama e, ortaokuldan ya da yine e, eski çalışmalarımızdan hatırlarsınız. Protein sentezi ribozom denilen organelde gerçekleşir. Ribozom bir organel değildir. Bunu da belirteyim ama Milli Eğitim kaynakları organel aldığı için organel olarak söyledim. Ee, ve sentezlenen de polipeptittir. Polipeptit üç boyutlu yapı kazandığında protein olur. Ama e, dediğim gibi bizim kaynaklara göre gideceğimizden protein sentezinde görevli yapı ribozomdur ve tüm canlı hücreler e, ribozom bulundurur belli bir hayat dönemlerinde ve protein sentezlerler ki burada hücre de demiyor zaten, canlılarda diyor. Dolayısıyla bir canlı protein sentezlemek zorundadır kendine ait. Cevabımız bu olacak ama diğer seçeneklere de bakalım.
Zarlı organelleri vardır. Yine prokaryotlarda zarlı organel yoktur. Ökaryotlarda vardır. Ortak olmadığı. Çok sayıda hücreden oluşur. E, tek hücreli bir sürü canlı var. Dolayısıyla bu da bizim işimize yarayan bir şey olmayacak. Cevabımız protein sentezinde e, görevli yapıları bulunur. Ne söylemiştik? Hangi yapıydı bu? Ribozom hücrelerde protein senteziyle görevli yapıdır ve tüm canlılar protein sentezlerler. Olgun al yuvarlar tüm organellerini kaybettiği için her hücrede e, sürekli olarak protein sentezi gerçekleşir cümlesi yanlış olur. Bu da bilginiz dahilinde olsun arkadaşlar. Şimdi değerli arkadaşlar, canlıların ortak özelliklerinden ikinci maddemize gelelim: beslenme. Sevgili arkadaşlar, hepimiz besleniyoruz, besin alıyoruz dışarıdan, organik ya da inorganik besinler alıyoruz. E, su alıyoruz, yemek yiyoruz, karbonhidrat, yağ, protein. Peki e, canlılar neden besinlere ihtiyaç duyar? Besinlerini ne yaparlar acaba? Hiç bu konuda e, düşündük mü? Biz neden yemek yeriz? Evet, düşünelim ve cevaplar almaya çalışalım sizden şimdi. Duyar gibiyim ama ne deriz mesela? Yemek yemesek ya da beslenmesek ne olur? Enerjimiz düşer. O zaman biz yediğimiz gıdaları e, enerji ham maddesi olarak kullanabiliyoruz. Peki e, mesela küçük çocuklar için ne deriz biz? E, oğlum yemek ye de biraz büyü, biraz kilo al, büyü. Şimdi biz büyürken ne yapıyoruz çocuklar? Hücre sayımızı arttırıyoruz. Hücre sayımızın artabilmesi için bize yeni maddeler lazım. Hücremizin yapısında neler var? Karbonhidrat var, yağ var, protein var e, vesaire. Şimdi bunları benim gıdalarla almam lazım. O halde ben besinleri yapımda da kullanıyorum. Vücudumun yapısına da katıyorum. Veya yaralandığımda e, yaralanan kısmın onarılmasında kullanıyorum. Bir de bazen hormon dengemiz e, veya e, enzimlerimizin yapılması için, ki bunlar vücutta düzenleyici rol oynarlar. Yine ne yapacak arkadaşlar? E, besinler vücut içerisinde düzenlemeye de fayda sağlayacaklar. Bakalım. Canlılar metabolik faaliyetlerini gerçekleştirebilmek, gerekli enerjiye kaynak oluşturabilmek, yapılarına e, katmak için gerekli ham maddeyi sağlayabilmek ve çeşitli metabolik olayların kontrolünü sağlayabilmek için gerekli maddeleri edinmek amacıyla beslenirler. Demek ki besin maddeleri enerji verici, düzenleyici ve yapıcı, onarıcı olarak görev yapabilir. Peki arkadaşlar, bir bitkinin dışarıdan yemek yediğini gördünüz mü? Hani e, bitkinin dibine su dökeriz ama hani öyle yemek yesin diye uğraşır mıyız? Peki. Yani bir e, anne bitkinin yavru bitkisini e, beslemek gibi bir e, derdi yoktur. He, bitkiler gibi bazı canlılar kendi besinlerini kendileri yaparlar. Peki bunu nasıl yaparlar? İnorganik maddeleri organik maddelere çevirmek suretiyle yaparlar. Su ve karbondioksit alırlar atıyorum, glikoza çevirirler. Ve burada e, kendilerine bir besin yapmış olurlar. Sadece glikoza değil, istedikleri tüm besinleri kendileri yaparlar. Dışarıdan besin almazlar. Bizim gibi bazı canlılar ise ne yaparlar arkadaşlar? İnorganik maddeleri organik maddelere çeviremezler ve ihtiyacı olan besinleri başka canlıları yiyerek ya da başka canlıların ürünlerini yiyerek karşılarlar. Yani inorganik maddeleri organik maddelere çeviremezler. Peki kendi besinini kendi yapan bu canlılara bakın ototrof. Kendi besinini kendi yapamayan, dışarıdan hazır besinle beslenen canlılara ise heterotrof canlılar denir. Buradan oto ve heterotrof kavramlarını eğer karıştırıyorsak arkadaşlar, oto kendi demektir. E, otobiyografiden gelsin aklınıza bakın Türkçeden. Hepiniz bilirsiniz bunu. Biyografi başkasının hayatını yazmaktır. Otobiyografi kendi hayatını yazmaktır. Yine otomatik vites bir arabayla düşünün. Otomatik kendiliğinden vitesini değiştiren demektir gibi e, terimler aklınızda kalabilir çocuklar. Bazı canlılar da ne yaparlar arkadaşlar? Uygun ortam bulduklarında ototrof, uygun olmayan ortamlarda ise heterotrof beslenirler. Öglena gibi. Bir de azotça fakir topraklarda yaşayan böcekçil bitkiler vardır. Normalde kendi besinlerini kendileri yaparlar. Fotosentezle besin üretirler. Fakat bazı durumlarda azotları fakir olduğu için böcekleri yiyerek böceklerin e, amino asitlerini alırlar. Amino asitlerin hepsinde azot vardır. Dolayısıyla azot ihtiyaçlarını böceklerden karşılarlar. Bu canlılar hem ototrof hem heterotrof beslenen canlılar grubuna girer arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Beslenme ile ilgili ototrof, heterotrof, hem heterotrof hem ototrof kavramlarını kullandıktan sonra <clears throat> ototrof canlıların da kendi içinde farklılaştıklarından bahsedeceğiz. Bildiğimiz gibi ototrofun en büyük özelliği neydi? İnorganik maddeyi organik maddeye çevirebilen canlılara diyorduk. Yani inorganiği organiğe çevirebiliyorsa bir canlı ototroftur. O halde inorganiği organiğe çevirmek canlıların ortak özelliği midir? Kesinlikle değildir. Bunu sadece ototrof canlılar yapabilir. Peki ototrof canlılar inorganiği organiğe çevirirken bir enerji katmak zorundadırlar. Bu reaksiyon endergonik bir reaksiyondur ve burası için ne lazım? Bir enerji lazım.
Ototrof canlılar inorganiği organik yapmak için e, gerekli olan enerjiyi sağladıkları kaynağa göre ikiye ayrılırlar arkadaşlar. Bazı canlılar ışık enerjisini kullanırlar bu iş için. Bazı canlılar ise kemosentez yapan canlılar bunlar. Kimyasal enerjiyi kullanırlar. Işık enerjisini kullanarak inorganiği organiğe çeviren canlılara fotoototrof, kimyasal enerjiyi kullanarak inorganiği organiğe çeviren ototroflara ise kemoototrof canlılar denir arkadaşlar. Peki fotoototrof canlılar prokaryot mudur, ökaryot mudur? Böyle bir ayrıma gidebilir miyiz diye sorarsak, bitkiler arkadaşlar ökaryottur ve fotoototroftur. Fotosentez yapan canlılardır. Yine bakterilerin içerisinde de ototrof e, ama ışık enerjisini kullanarak besin üreten yani fotoototrof canlılar vardır. Dolayısıyla fotosentez yapabilen prokaryot ve ökaryot hücreli canlılar doğada vardır arkadaşlar. Kemosentez yapan canlıların tamamı ise sevgili çocuklar prokaryot hücre yapısına sahiptir. Henüz ökaryot hücre yapısına sahip olup kemosentez yapan bir canlıyla karşılaşılmamıştır. Ki bunu madde döngüsü sorularında genellikle sorarlar. E, kemosentez olayını verirler ve hücre prokaryottur şeklinde bir soru gelebilir arkadaşlar. Peki bakın burada dikkat etmeniz gereken bir husus ve yine sınavlarda, sorularda karşınıza sıkça çıkacak bir e, konu. Fotosentez için ışık şart. Tamam, ışık varlığında gerçekleşir. Arkadaşlar burada dikkat edeceğimiz husus e, doğrudur. Fotosentez ışık varlığında gerçekleşir. Kemosentez sanki sadece gece yapılıyormuş gibi bir algı var arkadaşlarda. Kemosentez için ışığın varlığı ya da yokluğu önemli değildir. Işıktan bağımsızdır. Dolayısıyla fotosentez yalnızca ışıklı ortamda, kemosentez ise ışıklı ya da ışıksız ortamda gerçekleşebilecek arkadaşlar. Bir de fotosentez yapan canlılarda klorofil adı verilen bir pigment bulunur arkadaşlar. Kemosentezde ise böyle bir pigmente ihtiyaç yoktur arkadaşlar. Ha bu klorofil pigmenti eğer fotosentez yapan hücre prokaryotsa sitoplazmada, ökaryotsa kloroplast denilen bir organelin içerisinde bulunur. Arkadaşlar ilk bölümün sonuna geldik. Canlıların ortak özelliklerinden devam edeceğiz daha sonraki derslerimizde. Şimdilik hepinize iyi günler diliyorum.